Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, geçtiğimiz haftaya Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasındaki meydan savaşı e, damga vurmuştu. Anketler açıklanmaya başladı. Sürpriz bir anket sonucu var. E, Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi'nin anketlerde büyük bir sürpriz yaptığı belirtiliyor. Yine e, bu konuyla ilgili son açıklama Can Selçuki'den geldi ve Can Selçuki yapmış olduğu Twitter paylaşımında Mayıs ayı Türkiye raporu anketimiz devam ediyor. Mevcut sonuçlar Zafer Partisi'nde büyük bir sürprize işaret ediyor. Artış olacağını öngörmek mümkündü tabii ama bu oranda bir artış beklemiyordum dedi. Ve anketlerde Zafer Partisi'nin yüzde yedilik barajı geçtiği iddia ediliyor. Tabii değerli izleyiciler, diğer taraftan Memduh Bayraktaroğlu gibi gazeteciler de e, Süleyman Soylu ve Ümit Özdağ arasındaki savaşın aslında danışıklı dövüş olduğunu iddia ediyor. Ümit Özdağ'ın ve Süleyman Soylu'nun aslında bu kavgadan faydalandığını iddia ediyor. Böyle iddialar da var. E, bakalım önümüzdeki süreçte iddialar devam edecek mi? Diğer taraftan yine Cumhur İttifakı'nda da Millet İttifakı'nda da farklı görüşmeler devam ediyor. Ankara kulisleri hareketli. E, Millet İttifakı'nda e, çatlak olabileceği belirtiliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının Kemal Kılıçdaroğlu olması durumunda İyi Parti'nin ve diğer ittifak ortaklarının farklı bir adayla seçime gidebileceği konuşuluyor. Kulislerde yine en çok konuşulan isim Mansur Yavaş ve bunun dışında da farklı isimler de konuşuluyor. Bakalım önümüzdeki süreçte Ankara oldukça hareketli olacak gibi gözüküyor. Diğer taraftan yine İyi Parti cephesiyle AK Parti cephesindeki görüşmeler de devam ediyor. Ee, Yavuz Ağıralioğlu e, AK Parti ile görüşmeleri yapan isim olduğu iddia ediliyor yine. Acaba AK Parti ile İyi Parti arasında seçimlerden önce bir e, gelişme olabilir mi? Bir ittifak olabilir mi? Ya da milliyetçi bir e, cephe oluşturulabilir mi? Gerçekten Ankara kulisleri hareketli, ancak şunu söyleyelim. Siz siz olun. Herhangi bir parti görüşünden dolayı asla arkadaşınızla, ailenizle, kardeşlerinizle, abilerinizle kavga etmeyin. Siyasi partiler bugün kavga eder, yarın kapalı kapılar arkasında görüşür, anlaşır ve siz de kavga ettiğinizde kalırsınız. Çünkü Türkiye'deki siyasette her an her şey olabilir. Dün çok kavgalı olan, kanlı bıçaklı olan siyasiler bugün bir araya gelebilirler. Yarın farklı bir şey olabilir. O yüzden siyasetçilerin kavgalarına aldırış etmeden görüşünüzü savunun, fikrinizi savunun. Ancak e, lütfen ne olur siyasetçilerden dolayı, politikacılardan dolayı kavga etmeyin. Değerli izleyiciler, e, devamındaki haberde göreceksiniz Erdoğan yine Suriyeliler konusunda farklı açıklamalar yaptı. Bu konuda da birkaç şey söylemek istiyorum. Yani bir karar vermeniz gerekiyor. Gönderecek misiniz, göndermeyecek misiniz? E, her gün farklı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye'deki sığınmacılar Türkiye için büyük bir sorun. Türkiye'nin acil olarak e, Suriye'nin kuzeyindeki P K K P Y D bölgesiyle temas kurması, Anlaşabiliyorsa anlaşması, anlaşamıyorsa P K K P Y D bölgesine mutlaka Suriyelileri geri göndermesi gerekiyor. Diğer taraftan şu anda Suriye'deki Esad rejimi İran'la geçtiğimiz günlerde bir görüşme gerçekleştirdi. Ee, Rusya'nın Suriye'den çekildiği iddia edildi. Rusya'nın Suriye'den çekilmesinin ardından Suriye'deki boşluğu İran'ın doldurabileceği belirtiliyor. Ancak öyle ilginç gelişmeler var ki bir taraftan da e, hem Suriye e, devleti Beşar Esad e, hem de İran e, P K K P Y D'ye destek veriyor. Diğer taraftan İran İsrail'e karşıymış gibi gözüküp diğer taraftan ortak bir şekilde Amerika ile birlikte, İsrail ile birlikte, Esad'la birlikte Suriye'deki P K K P Y D'yi destekliyor. Türkiye'nin burada çok radikal kararlar alması gerekiyor. E, konjektür uygun, her geçen gün Türkiye'nin aleyhine işliyor gibi gözüküyor. E, Türkiye'nin mutlaka önce barışçıl diplomasi, diplomatik yöntemlerle Suriyelileri geri göndermek için harekete geçmesi gerekiyor. Eğer anlaşmaya yanaşmazlarsa mutlaka Türkiye'deki Suriyelilerin hepsinin özellikle P K K'nın, P Y D'nin kontrol ettiği bölgelere mutlaka geri gönderilmesi gerekiyor. Gerekirse operasyon yapılmalı ama öncelik diplomasi olmalı. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.